Antalya'da kökünden sökülen ağaç az kalsın faciaya yol açacaktı. Yanı başındaki kafede oturan müşteriler kaçıp canlarını kurtardı ama otoparktaki araçlar perte çıktı.
Buradaydım ben. Cart dedi bir şey, rüzgar yok, esen yok. O şekilde ağaç devrildi.
Kafe müşterileri kaçtı ama park halindeki araçlar büyük hasar aldı. Ağaç kazası şans eseri kimsenin burnu bile kanamadan atlatıldı.
Daha öncesinden bu otopark belediyeye budama talebinde bulunmuş. Onlar da çok umursamamışlar herhalde.
Antalya'daki kaldırıma dikili ağaç çatırdadıktan sonra taşları sökerek yıkıldı.
Bundan kim sorumlu olacak? Onu takip edeceğiz.
Dışarıdaki masalarda oturan kafe müşterileri büyük korku yaşadı. Onlar canlarını kurtarsa da otoparktaki araçlar hurdaya çıktı.